Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla ve çılgın yeni şeylerle karşınızdayız dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim ki oyunumuza bir pet geldi. İnanılmaz tatlı görünüyor. Destansı pet dostlar. Ne bu, hayalet mi ne bu? Casper mı la bu? Casper.
Hayalet, Hayalet Gasper.
Casper abi.
Hayalet Casper gelmiş dostlar şey olarak ama bak bunu açacağız, alacağız falan da ondan önce şunları göstermek istiyorum. Evet şimdi beyler çok enteresan şeyler var burada.
Ha,
Daha yeni Ultimate Set yeni <laughs> gelmesine rağmen dün mü geldi lan bizim Ultimate Set?
Evet.
Bizim Ultimate Set dün gelmesine rağmen dostlar gelecek Ultimate Set'in görüntüleri çıktı. Ultimate şapkası da var. Abi bu ne böyle ya? Bu bana bir şeye bir andırıyor ama ne?
Maskaraya çok benziyor abi. Maskara'nın seti gibi.
Maskara Ultimate seti gibi değil mi biraz?
Evet.
Harbiden maskara. Bak ben de diyorum ulan bu neye benziyor? Bak eline maskara alsa var ya, alabilse eğer bir şekilde inanılmaz uyumlu görünür biliyor musun silah şu anda bununla birlikte.
arkasında kalp var.
Arkasında <laughs>
<chuckles>
Abi.
Sen nereye bakıyorsun?
Abi bak. Abi şey sırtına.
<laughs> He, sırtına.
Öyle bir söyledi ki çok önemli bir şeymiş gibi.
<laughs> Bu emoji değil ya, bu başka bir şey bu arada.
Bunun 3 tane emoji var abi. Niye?
Evet.
Oha, Twisted Fate'in karısı. <chuckles>
Twisted Fate
Oha.
Bak.
kartların efendisi gelmiş lan. İnanılmaz görünüyor. Peki bir şey soracağım. Bunun elinde bir silah vardı az önce. O M4 müydü? Bana mı öyle geldi? Yeni M4 deseni mi?
Nerede abi?
Bak aşağıda gösterecek şimdi çünkü elinde demin gördüm. Oğlum bu emojiler ne böyle? Aa, orada bir tane lobi de var ve manyak görünüyor ha lobi. İnşallah lobinin görüntüsü vardır ha bu arada. Görüyor musunuz bu lobiyi?
Harbiden.
Çok şey, ışınlanma yeri
Evet.
Evet de nasıl bir şeye benziyor?
var gibi, teleport noktası var gibi lobide. İnşallah lobinin görüntüsü görünür dostlar.
Oo oynar. Abi alttakiler ne?
Oğlum monster arabalara falan şeyler geliyor. Aa hareketli bak, ilk defa
Aa, hareketli çerçeve
Profil oluyor.
hareketli profil resmi.
falan gelmeye başladı.
O ne?
Oo lobiye bak.
Oy. <chuckles>
Oha.
Oy bu ne lan? Bir şey değil mi? Şeye de benziyor o. Neydi o?
Acaba gelecekse öyle bir şey mi gelecek?
LoL güncellemesi neydi lan? LoL'le ilgili güncelleme. Arcane zamanına benziyor.
Arket arket.
Arcane.
Başka ismi vardı oğlum onun. Ayna Dünyası.
Ayna dünyası.
Ayna Dünyası dönemine de benziyor.
<chuckles>
Abi şu destansı sete bak.
Abi bu ne? Gibi
Arkadaşlar.
Kaptan abi bu.
değil mi abi? Açılım.
Ne?
X-Suite'e benzemiyor mu? Yan setler var, araba var.
X-Suite yan setlerine de benziyor harbiden. Abi şu kırmızının emojisi harikaymış bu arada ya. Bunun var mı emojisi?
Arabaları çok merak ettim.
Arabanın kanadı mı var, bana mı öyle geliyor?
O ne abi?
Aa, geliştirebilir de.
Roket var galiba.
Bir şey değil mi? Galiba arabanın kanadı var bu arada. Aa bak bunun da emojisi var.
Evet abi.
Baba. Oha.
Çok güzel yapmaya başladılar abi bu
Abi çark çok iyi bu
Muhteşem.
arada.
arada.
Bu çark arkadaşlar manyak görünüyor. Bu arada ben like istemeyi unuttum. Bu arada arkadaşlar like'lar benim söylememle birlikte tekrardan yükselmeye başladı. Bunun için teşekkür ederim. Bu videoyu da unutmadan şu anda lütfen atın. Sonra çıkışa bırakırsanız unutabilirsiniz. Güzel bir video olacak. Çanta yani çok büyük olmuş.
Şimdi güzelliğini gördün mü abi?
Gördüm.
Aa Scarlet var.
Scarlet o ulan M4 sandım ben onu ya.
Abi
Oğlum bu ne lan?
Bunlar bir şey ya. Honor yazıyor. Honor bir şey mi acaba? Honor. Yeni güncelleme ile ilgili bir şey olabilir ya bu arada.
Bilmiyorum ki.
Yeni güncellemeden spoiler alıyor olabiliriz şu an bunda diye
Ha,
Abi şimdi sen arka
düşünüyorum.
çerçeve var. İsim çerçevesi ne alaka?
abi
İsim çerçevesi. Aa, isim çerçevesi. Ne? <laughs> Oğlum isim çerçevesini kasadan mı çıkartacağız? Bak
uçak şeyi
A,
uçağa özel yazı var bu
değişiyor bak.
uçan şey ne?
arada. Uçak duyurusu.
Oha. Abi ne
Bunların
Aa, paraşüte bak.
yapıyorlar?
hepsi X.
Bunu biz şey yapardık çocukken böyle böyle. Hop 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 açardık okulda.
Ha evet.
Ha, elimize sokuyorduk.
He, oraya bir şey yazıyorduk aralara değil mi?
<chuckles>
Aa, sen busun diyorduk.
Oha!
Evet.
Kanatlı lan. Diğerinin kanatları daha fena ha, Monster Truck.
Level yükseltilebilir herhalde bu.
Yükseltilebilir araba mı? Monster.
O arabanın niye böyle bir kostümü var?
Abi çok
<chuckles> Çok iyi.
Abi düşünsene bu geliyor böyle kanatlı kanatlı ve 4
hoş değil mi?
Çok iyi abi.
kişi sprey atıyor sana gelirken.
Aynen abi bu arada.
Ben bir şey diyeyim mi abi?
Aynı değil. <chuckles>
Oo! <laughs>
Bunu diyecektim.
Bu ne oğlum? İnanılmazmış o.
Oha bak bu da güzel.
O inanılmazmış arabanın o olayı bu arada.
Abi karakteri değiştirir misin? Aşık oldum.
Bu da güzel abi bak normalde bu alevler çıkmıyordu.
<laughs> Da aşık olmaya yer arıyor ya.
Abi çok güzel değil mi karakter?
Karakter güzel harbiden de yani.
Saçı çok güzel abi.
O düşme şeyi de güzelmiş harbiden ama ben arabaya bayağı düştüm.
Evet.
Araba deli dehşet görünüyor arkadaşlar. Cosmic Trickster.
Ünvan mı?
Cosmic.
Ben bu arada komple abi
Ünvan abi galiba.
Ben isim çerçevesinin niçin var onu. Bu ne lan?
niye sansürlü?
Sprey.
Popülerlik bu. Popülerlik.
Popülerlik mi? Sprey değil mi?
Of, Scarlet ne
Ha.
Oha!
oğlum?
El var.
Anasının gözüymüş lan. Aa!
Bu ne?
Oğlum bu bizim X-Suit.
<laughs> Ben de farklı sandım.
Ya adam niye kaçıyor?
Lan bu bir var oğlum oyunda şu an.
<laughs>
Biliyorum.
Vardı abi ne alaka?
Niçin bunu gösteriyor?
Yeni bir şey mi getiriyorlar bunu?
Acaba X-Suit olarak mı gelecek abi bu? Yo.
Oğlum acaba bu 7 seviye mi olacak artık? Acaba 7 seviye mi basılacak?
A!
Aa, olabilir.
Olabilir.
Bu 6'ydı çünkü.
Yo, bunu gösteriyor.
6 seviye diyor abi.
Aa,
E tamam, bununla şu an özel bir şey olacak ki bunu gösteriyor. Niçin gösteriyor bunu? Bu zaten oyunda var yani, adam da biliyor bunu. Fearless Power 07.10.2023 arkadaşlar. 07.10 yani tam 11 gün sonra bu geri mi dönecek acaba?
Ha, geri
ha,
Bu
dönecektir aynen abi.
olabilir.
geri dönecek o zaman. Tamam, anladık.
Aynen.
Ama geri dönmesiyle birlikte çok yüksek ihtimalle arkadaşlar şey olacaktır o. Ne derler ona? 7 level olacaktır. Bu sandıklar şu anda var mı?
Var var.
Var.
Gelenleri gösteriyor herhalde.
Var abi var.
Şimdi arkadaşlar Scarlet'imize bakıyoruz.
Bu muhabbet ne abi?
Burada çok muhabbet var oğlum. Baksana o yanındaki sandık olayı ne? Bir de bak silah. Bak silahın bir şeyi var, görüyor musun?
Renklendirme var.
Solda ve sağda.
Evet, renklendirme.
Evet abi.
Oy ama sandığına bak.
Oha.
Vurma efekti şey, parfüm gibi ha vurma efekti.
Oha silahta el var.
Aa evet, silahta iki tane el, dört tane el var toplam. Sağlı sollu arkalı önlü eller var arkadaşlar. Öldürme efekti bu.
Çok abi o.
Ne?
Çok abi 2 tane yeter oraya.
Maskarada bir tane vardı.
<laughs> Üçüncü gelişmiş formu dostlar bu.
Çok yapmışlar 4 tane.
Allah Allah.
Aa direktmen destansı.
Kendinden destansı hem de. O zaman bir dakika, bunu basınca bu maxlayınca
Of.
<laughs> Nihai oldu.
ultimate'e mi dönüşüyor?
Abi bu ne? Öldürme meselesi çok iyi bu arada.
Ben öldürmesine geçti bak. Vurma efekti bunun muhteşem görünüyor bak şimdi bak. Baksana.
Evet.
Kozmik.
Kozmik bir vurma efekti var harbiden ha. Parçalarını
Bu silahla ne
Aynen.
takıyor mu?
demeye çalışmışlar acaba?
Parçalarını bir taksın bence şu an. Parçalarını tak abicim. <laughs>
Abi ben bunu şey dürbünsüz çok merak ettim.
Dinledi hemen abi.
Bak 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 bak. Parçalı marşalı.
Ne kadar seri bakıyor.
Harbiden <laughs> adam nasıl o kadar seri taktı?
Abi
<laughs>
Bu ne incelem?
MG'ye dönüştü bu arada.
Nasıl bunu yapabiliyor şu an?
Yeni gelecek herhalde.
Detay inceleme olayı geliyor ha.
Evet.
Oha, aldığımız skin'i her şeyini görebileceğiz artık aldığımız skin'i. Oyun böyle bir imkan tanıyor dostum. Lan ben bunu M4 sandım bu arada. Yine
Abi
Ama
aynı zamanda eş
MG
benziyor bu arada.
zamanlı bomba var.
kalın bu arada.
Ne kalın?
Silah şimdi MG gibi abi baksana kalınlığına.
<laughs> Ama ne oluyor ya, biraz kalın da MG gibi. MG yok, roket atar gibi.
Biraz o.
Dediği gibi ama abi kalın bence bu arada.
Bence değil ya.
Kalın abi.
Abi bak 7 seviyesini alsana abi.
Baksana abi bu ne?
Bu ne abi?
Kalın mı oğlum harbiden?
<chuckles> Abi kalın.
Oğlum ideal lan.
Abi ince mi?
<laughs> Nereye kalın oğlum?
<chuckles> Yok çok mu kalın?
<laughs> Bu geldi arkadaşlar zaten şu anda. Yani 29.09 diyor zaten. Şimdi beyler.
Orada niye pompa var?
<laughs> Bu ne oğlum harbiden? Ben yeni fark ettim. Düşünsene böyle birisi koşarken arkadan kafasına bunu laks diye geçiriyorum.
Hı?
<laughs> Aa!
Aa tavuk seti.
Ne
A, bu buraya mı?
Ördek lan.
tavuğu oğlum?
<chuckles>
Sen hayatında böyle bir tavuk mu gördün?
Abi tavuk değil.
Aa, şeyle, elindeki şeyle ne kadar yakıştı değil mi?
Ördek mi abi bu?
Evet.
Evet.
Evet, elindeki şekilde muhteşem oldu.
Pompalamak
Bir de şöyle bir şey. Oğlum ben böyle olsam benim ağzıma ederler la bu oyunda.
O abi çok güzel.
Oo, lastik var belinde falan. Arkadaşlar oyun böyle şeyler getirmiş. Yeni gelecek şeyler hakkında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. 10 gün 11 gün var. Bu da zaten geldi. Bu emoji ne?
Ne?
Eski şeyler de dönmüş bu arada, eski petler de. Bu emoji ne?
Evet.
Şey abi shop'tan bak shop'tan bak abi. Çık buradan.
Shop'tan görebilir miyiz onu? Bu arada çok hızlı vuralım geçelim buna.
Görürüz abi.
Çok hızlı böyle. Arkadaşlar şak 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 geçti bir şekilde buna basalım diyorum ben. Emojisi görünmüyor.
Emojileri nereden bakıyorduk biz?
Zorunda mıyız onu görmek?
Göstermiyor.
Bir alırız.
Ben
Alınca görürüz abi ya.
Çıkar zaten o bence direkt ya.
o emoji orada yok da
O da yok ki ama.
Abi alınıyordu o pardon.
bu çıkacak.
Pardon.
Parayla abi.
Aa, 360 lan 10 tanesi. Ucuz, uyguna getirmişler.
Hemen alırız abi bunu.
Uyguna getirmiş. Arkadaşlar geçi işaretledim ve şöyle hızlı hızlı açıyorum abi direkt. Hiç lago ligo yok. Bu arada soldan kaç para toplayacağız? O önemli biraz. 20, 50, 70 etti. 150. Oha bayağı. Oha. Oo, oğlum çok veriyor lan. Güzel, güzel, güzel. Direkt şeyi verdim. Peki o dönüşecek mi acaba bir dahakine?
Sanmam.
Dönüşür inşallah.
Dönüşmez bence abi.
Da, ikili olarak mı duracak?
Ama destansı değil. Destansı değil ama dönüşmez bence de.
Ha. Yani ne alaka oğlum?
Abi bu çarkı görünce aklıma şey geldi.
Ne?
Eski sezonda geliyordu ya mesela silahlar.
<laughs> O nasıl sis bombası oğlum?
Mısır çıktı.
Ateşte mısır.
Közlenmiş mısır geldi ekranımıza bir anda.
<chuckles>
Gece gece. Biz bu arada buradan alamayacağız bunu. O belli oldu.
Alırız.
Ucuz diye vermiyor değil mi?
Yani 1200'e alırız abi.
<chuckles> Zorluyor.
Ucuzum ama vermiyorum.
400 para oldu. 600 para oldu abi. 800 de oldu.
800 oldu Luzi.
Alırsın. Alırsın abi.
200 para lazım abi.
800 para oldu Luzi.
Ne?
200 para lazım.
Oğlum 1200 lan bunun. Aa bak dönüştü bu arada. Ne oldu Kamiller?
Tamam abi 300 alacaksın ya abi şimdi soldan.
3 ha 300 de oradan alacağım doğru. Orayı unuttum bak ben şimdi. Bitti bu arada UC'miz.
Tamam abi alıyoruz. <laughs> Aha bunu da verdi sana.
Abi aldın zaten.
Abi kafama vuracaksın ne
Soldan geldi.
<laughs>
yapacaksın ha?
<laughs>
Teklileri de bitirelim o zaman. Belki yeter ya. Yo, emoji ile birlikte etme. Emoji çok güzel mi acaba ya?
Kaç para ki abi emoji?
400.
400.
Ha.
O emojiyi bir şekilde görmek lazım. Bize çalıştır kafayı. Şuradan 300'ü alalım.
Dur abi bakacağım şimdi giriyorum ben.
Ha 10 puan olsa yetiyor mu?
1390. Yok.
Yok yetmiyor.
1200 şey zaten.
1200'müş.
200 dese 200 lazım oluyor. Abi bunu burada basıyor, niye göstermiyor bu? Görmediğimiz şeyi niye alalım anasını satayım? Bunu bir yerden göremeyeceksem bunu almam ki mantıken. Görmem lazım ki beğenirsem alayım. Kamil oyunu ya. Vallahi PUBG Mobile bazen.
Biz bir yerden nereden bakıyorduk emojilere ya?
Sen şuradan bir yerden bakıyordun da.
Yok hiçbir yerde gözükmüyor. Hazinelerde emoji kısmında hani normal gelmesi gerekiyor. Bak o altta emoji var ya abi.
O zaman kalsın abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Madem göstermiyorsan. Ben buradan peti çekiyorum. Zaten önemli olan bizim için pet abi burada. Destansı yeni petimizi aldık dostlar. Onun için de yanımızda uçan şöyle ufak tefek saçma sapan bir şey olacak.
Abi bak şey yapacaksın abi çık buradan.
Heh.
Gir abi o şeye.
Ne?
Şeye çarka. Alt tıkla abi o şeye.
Evet.
Şu 190 para tıkla. Abi bak oradan 400'e tıkla.
Evet.
Üst soldan tıkla abi.
Ya sen bu işi biliyorsun ha.
Kötü abi bu arada bu ne?
Güzel.
Güzel bu arada.
Bulmasak da olurmuş abi. Nasıl güzel abi?
Oğlum bence güzel lan. Oğlum bu güzel lan. Bunu sonra alırız ama
E, bu güzel abi.
Abi bizim niye şeyden <laughs>
ya. Güzelmiş. Ama alırız bunu. Oğlum güzel lan bu. Nasıl beğenmediniz? Nesini beğenmediniz bunun?
Ama bence bize daha hayırları olduğu için.
Baksana dansa hop. Bak orada hop ayakları tersi attı, görmedin mi?
Evet.
Bence çok güzelmiş.
Ama PUBG bu aralar çalışıyor bu arada ya. Çok güzel şeyler getiriyor.
Ha, takdir ettim diyorsun.
Abi.
Takdir ettim diyorsun. Hadi gir oyuna dostum. Oo, altın tetik seti geçiyor lan yana doğru. <laughs>
<laughs> Şey geldi gözüme. Altın tetik set uçuyor sadece. Adam yok ama.
Vallahi öyle öyle gidiyor.
<laughs> Öyle gidiyor.
<laughs> Yok öyle değil. O daha komikmiş. O daha komikmiş.
İçinde adam yok.
Oo, ben bayağı algım kapandı benim. Arkadaşlar oyunun en sevdiğim setiyle birlikte yargı dağıtıma iniyorum ama bu ara yine müthiş kasıyor dostlar yeni modla birlikte. Yani kasmadan dolayı oynayamazsam artık bilmiyorum. Mosin Nagant verdi beyler. Bir ikinci Mosin Nagant'ı verdi beyler. Bu orada bekle al.
Harikasın abi.
İki tane Mosin Nagant verdi beyler.
Aldım ben şöyle.
Bahtıma sıçayım Türkiye.
<laughs>
<laughs> Bulut niye peşimdesin oğlum? Sapık mısın sen ya?
Abi <laughs> korumalık yapıyorum.
Korkutuyor mu? Korkutuyorsun anasını satayım.
Abi bundan sonra ilk defa girdim ya sen de geziyorum.
Oh my god.
<laughs> Sağlam aldım kendimi.
O değil de beyler nereye oynayalım? Sağ sol.
Abi hemen önümüz çok fight'ta.
Ya ben bu aceden nefret ediyorum.
Oha gittim.
Bir
Avuk vereyim abi gel.
Sol iki baygın abi.
ihtimal be. Bir ihtimal be. Avuk
Gel
Şey sağ.
mu?
gel avuk vereyim.
Oh my god.
6x hem de.
Oo.
Sağ iki baygın.
Oo, şunu sile mermilerini attım sana. Sağ iki baygın mı? Molotoflayayım oraya bir.
Bana gelebilir misin?
Evet.
Dur ben geliyorum.
Şurası.
Sen oraya mı baydın? Yakın solumuz da var yalnız.
Evet.
Yakın solumuz da var, öyle bir sorun var. Bir bomba master yapıyorum bir.
Ne oluyor?
İçeride çok baygın var abi.
<laughs>
Ne oluyor? Ay neredeyim ben?
Baydım birinde.
Oha buzu patladı.
Canı bir. Nasıl pusuyor şerefsiz.
Burada burada.
Abi geldi.
Tamam, bravo bravo bravo.
Abi Ben tutam abi.
Ya Levni.
Efendim abi.
Bulut abi ben.
Abicim bu itfaiyeci setinin oynatma hissiyatı gerçek mi ya?
Harbi abi o çok iyi ya.
Oğlum ya bayağı fark ettiriyor abi bu ya. Arkadaşlar fark ettirmiyor dilen yemin ederim ki yalan söylüyorum. <laughs>
Yalan söylüyor abi.
Gerçekten müthiş fark ettiriyor bu itfaiyeci seti arkadaşlar ya.
Şapkası bile bir ayrı abi.
Allah Allah.
Abi en sevdiğim set ya.
Normalde şapka sevmiyorum ama.
Yıllardır diyorum ki arkadaşlar en sevdiğim set bu. En doğru seti seçmişim bu arada. Beyler arkam var.
Ben bulamıyorduk onu hiçbir türlü adını falan.
Abi.
Botmuş. Bot değil ama bot gibi gerçek adammış.
Enfeksiyon demeyeyim miydin abi sen bir aralar?
Ben hiçbir zaman enfeksiyon en sevdiğim set demedim. Bunu herkes de biliyor.
Evet demedi. Hiçbir zaman demedi.
Herkes biliyor ki yıllardır sadece itfaiyeci dedim. Beyler eş zamanlı aksiyon full artı full'dan nereye oynuyoruz?
Abi solumsa.
<laughs>
Gelseniz abi oyna.
Oraya mı oynadık? Oh my god.
Ama haber verseniz adama gidiyoruz önden.
Harbiden onu satayım ya.
Böyle olabilir. Ne? Bak öldü abi işte.
Bak öldü mesela şu anda.
Yediğim duvara bak ya.
Niye? Aa bak adam düştü yeni. Levin tepene adam düştü.
Abi Levni oynadı. Levni'nin yanına gitti mi?
Bir dakika sağ duyuyorum.
Yukarı mı düştü?
Bravo. Evet bir tane adam düştü oraya, dikkat edin. Net duydum.
Gelin abi.
Gördüm. Nerede adamlar?
Adamlar pusuyor.
Info.
Önümde önümde.
Burada bir yerde zıplıyor.
Önümüz şurası.
Bravo.
Bura ne oğlum? 3 baygın var burada.
Oha.
Sıkıntı yok abi.
Ha arkada adam var. Nerede görmedim.
Gördüm ben, dıştan sıkıyor.
Oo.
Abi hayatımı ölüyorum abi.
Şu kenara geç.
Baygın o.
Çok iyi abi.
Buraya gel, buraya gel.
Altın tetik seti gördüm bu arada ben de.
<laughs>
Oğlum niye sanki sen haber veriyor bize?
Onu alacağım.
Bunu arkadaşlar aylar sonra geldi ki biz de oynayayım diye bizim söylediğimiz şeylere bak ya.
Aa. <laughs> Aldı dedi seti geldi diyor.
<laughs>
Geçiyorum ben böyle.
Ay paraşütle düşerken de arkadaşlar ben öyle bir şey dedim ama orada kayıtta mıydık hatırlamıyorum.
Ne temizledik be abi burayı.
Oy.
Harbiden çok iyi temizledik bu arada. Eş zamanlı aksiyon.
Kaç kill var abi?
4.
He.
Sen de?
8.
8.
Önden gidip haber vermezsen adama. <chuckles>
Şerefsiz.
Ben ölmedim ki.
Oğlum öldün diye mi diyorum? <chuckles> Ne alaka bu?
Ha, anlamadım abi çaktım tamam.
Bir şey yok.
Tamam.
Aa 5 oldu beyler.
Abi bot var abi bot var.
Nerede?
Buradan bir şeyler çıkıyordu ama.
Ha evet, şey orada bot çık çık ah be yapamadım. Direkt double S atayım dedi. Arkadaşlar Bizon çok iyi bu arada ya.
Ne oldu lan, zombi çıkıyor.
Abi bir tane daha geldi abi.
<laughs>
Abi setim nasıl abi?
Oo, altın tetik Uzi. Sen o seti giymeyi hak ediyor musun lan?
Eyvallah abi. Al işte. Ayıp abi bu arada.
Ah böbreğim ağrı girdi.
Birisi benim motor skinlerimi çıkartmış ve takmamış ya. O motor skinlerimi kim çıkarttı takmadı ya?
Bunlar ben çıkamam.
Ne ya bir insanın motor skinleri... Aa beyler bu arada pet görünmüyor lan galiba. Ha görünüyor.
Aa harbi peti unuttuk abi.
Pet'i unuttuk oğlum biz.
Niye bakmadık biz ona?
Biz Fet'i unuttuk ha.
Görünüyor görünüyor burada. Aa oğlum çok tatlı lan. Ana.
Abi yeni Monster Truck'la geliyorum bak, deseni var bende.
Bir dakika abi ben de geliyorum abi.
Abi hazır mısın?
Oğlum ne kadar tatlı lan bu.
Vural abi.
Heh.
Yeni Monster Truck'la geliyorum bak, desene bak.
Ya yürü git be. Desen var ondan. Desen bile ne yok. Fotoğrafın bile yok.
Tekerine sıkayım mı abi bir tane?
Tekerime sık.
Gelmem mi abi? Abi sık sık abi, tek başına ilerle.
Geleceğim.
Biz bir ekibiz abi.
<laughs>
Tutturamayacağımı bildiğim için arkadaşlar söyledim.
Bekle dur. Yapacağım.
Eş zamanlı aksiyon.
Bulut abi ne desem duydun mu?
Kastı buralar.
Çok uzaklaştın.
Oo beyler bu tarafta oyun çöktü.
Bulut abi basmıyor.
Toki mi yoksa kaldırma tarafı mı? Toki galiba.
Okeydir ya.
O üst tarafa geçelim abi, kapatmayalım. Hakkımız var.
O kim uçuyor böyle?
Aa beni buggy.
Ne oldu abi sana?
Ona <laughs> ne oldu abi burada?
Şu üst tarafa geçsenize. Beyler eğer baygın yaparsak direkt basarız. 6 dakikası var canlanma kartlarımızın çünkü. Boşuna gitmesin, oynarız.
Abi burada kalabalık. Bayağı kalabalık.
Tamam. Aa safe de değil orası.
Aa, alan dışı.
Ne alaka lan? Nasıl kalabalık Levni? Kalabalık bir şekilde alan dışı mı yatıyorlar?
Ay 2 3 falan. 2 3 falan.
Hiç bakmıyorlar. Aha.
Ya bak ne olur.
Oy! Sağ. Ay! Bir kaldı, oynayalım direkt gel. Bir veya iki de kalmış olabilir beyler, net infomuz yok. Evet içeride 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 var var var.
Bence bitti abi bu arada.
Çatıda. En üstte bir tanesi.
Aşağı mı atladı, sağa atladı galiba.
Yok çatıda hala.
Tamam.
Öldü.
Tamam.
Aldım.
Bravo, o tokicilere dersini verdik arkadaşlar.
Hak eden hakkını da verir ha.
<laughs> Peki köprüyü tutan olan var oto.
Gelen olmaz bence abi ya. Oha oyun bitmiş.
<laughs>
<chuckles> Tamam abi.
Köprüyü tutan var mı Oto? Manuel tutuyorlar abi oyunda.
<laughs> Geç dalganı geç.
<laughs>
Bir sene sonra senin, bu benden bir yaş küçük arkadaşlar.
Kastı.
<laughs> Bir sene sonra seni de görürüm, yaşlandım. <laughs>
Bizler harbi böyle oluyor. <laughs> Nasıl? Daha kopuyor.
Aklına bugünler geliyor. Aa mavi.
Abi biraz daha var.
Aa evlerde evlerde. Abi fişek attı.
Oo fişek attılar mavide.
Direkt ben şuradan sağa geçiyorum abi. Bekle. Aa kafa atıyorlar galiba.
Yo orada pusacak onlar. Sen sağa geç. Oo beyler maviye gelin dikkatlice.
O kulağımı...
Lan siz köprüden geçtiniz mi?
Şey evet, oo mavi dolu, canıma bakın.
Oha canın yok abi.
Levni koru beni.
Hayda. Luzu öldün sen, haberin olsun. <laughs>
Niye?
Hemen sağa vurduk beyler biz.
Ben niye ölüyorum abi?
Görürsün şimdi.
Abi araba geliyor. Abi araba. Ay öyle değilmiş.
Baydım onu.
Oy.
Şunu mu alsak daha hızlı gideriz ama.
Yo yo bas abi. Tamam gel alalım.
Gel gel.
O adam gösteremez.
Fikrim vardır abi.
Yok lan, daha hızlı geçeriz diye aldım onu.
Aa bot mu?
Basıyoruz abi biz.
Basma basma.
Bir de geliyoruz yani.
Ha, bize gel.
Nasıl bayılmıyor ya?
Ah!
Benden yemedi.
Ah, ateş altındayız. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Luzi arabayı hazır tut. Levni sen aynı şekilde aim koy. Biz seninle %100 baygın vereceğiz.
Tamam.
Gidip bombaları yağdıralım.
Bir daha göstersen abi.
Camdan anlamsız sıkışlar yapıyor. Öldü.
Hele.
Oha Bulut oha.
Çatıya bak.
Gördün mü anlık?
Evet.
<laughs>
Saniyelik vurdu bas.
Abi.
Çatı, çatı, çatı.
Çatı sizde.
Sağda duruyorum abi. Düş.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Canı yok, canı yok, canı yok. İki çatı var. Birinin canı yok.
Tamam.
Diğerinin de canı yok.
Canı bir yine.
Benden de yedi.
Yandı, yandı galiba.
O düşecek büyük ihtimalle.
Baygın.
Aynen.
Helal abi.
Öbürü içeride kaldırıyor abi.
Tamam bekle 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 bekle. Luzi Luzi.
Sorun yok.
Bir tanesi en altta yattı galiba.
Orta balkonda biri.
Balkonda balkona vuracağım. Vuracağım onu. Balkonda baygın.
Helal.
Uy, çok iyi.
Abi Luzi baksanıza Luzi.
Aldın abi.
Neyi alayım oğlum, neyi neyi?
Gir abi gir gir.
Lan niye gireyim Luzi?
Abi gel.
Abi son bir bu arada.
Son kişi ya biz de gidelim.
Lan niye gireyim ama niye?
Gel gidelim.
Sana bunu söylüyorum ısrarla. Gidip kendini yine öldürttün işte. Sus bir de bana demek ya abi bir.
Aa, hakkım var abi.
Tamam ben girmedim ama o anda bomba atacağım Luzi. Müsaade edersen abicim.
Aa, bomba.
Girelim mi abi hepimiz?
Aa, bomba atılacak yer değil ki.
Gel bombayla
Bomba
Ben de
aldım hepsi.
attı.
merdivendeydim.
Tamam sus Luzi sen.
Molotof attım, molotof attım, molotof attım. Orta kat.
Girip kendini zorla öldürtüyor abi çocuk ya.
Bomba çekti adam. Uçman var mı Vural abi?
Yok.
Çatıya çıktı galiba.
Bombalayacağım.
Bom. Canı azalmıştır. Gel abi. Önden giriyorum ben.
Aşağı atladı.
Bravo.
Düştü.
İki miymiş?
Abi bunun arkadaşları gelecek. Yo cam basıyor.
Nerede?
Nerede?
Bitmemiş ki bunlar.
Allah Allah. Vurdun değil mi?
Kastı. Vurdum vurdum.
Kastı bu arada.
Aa çok kastı bende.
Kastı. Aa bayağı kastı.
Köprü mü geliyor acaba?
Takılıyor bende. Bir araba 200 de basıyor abi geliyor.
Muhteşem kastı bu arada. Aa beyler. Full HD bizi izliyorlar en tepe.
Nerede abi?
Aa sağ üstte gelmiş. Onu. Çekemezse çekemez.
Atla abi atla.
Aa! Aa üstünüz düştü.
Hayda.
Yanınıza biri düştü.
Full HD bulut o bulut.
Benim de hakkım var. Beyler orayı tutun geleyim lan.
Gel abi.
Gelirsen abi.
Ben son saniye falan mı oldu bu arada?
Evet.
Evet abi son saniye finishledim.
Oha, şu salaklar finishlemese gelemeyecekti. <laughs> Ulan şimdi sizi kim kurtaracak elimden? Bulut istersen alabiliyorsan atımdan AVM'yi alıp öyle deneyebilirsin.
Alam bakayım dur abi. Yere mi düştün sen?
Yok şey üst kattayım. Çatıda hemen kapı girişinde.
Çatıda abi.
Oha helal lan Emre.
Ha, alıyorum aldım. Aa, alamıyorum. Diğer taraf çok kötü sıkıyor.
Tamam.
<laughs> Alınmıyormuş.
<laughs> Dur bakayım abi.
Aman.
Ulan
İşareti abi bakayım dedim de.
Ya bir de tek tek sıkıyor. Bak şimdi ne yapacağım onu.
Abi al diye bak.
Kaçlar onlar beyler? İnfosu var mı?
2. Tepe 2.
Eğer bayarsanız kafasına atlarım.
Canı yarım ama. Deniyorum.
İkiler, iki infosu doğru mu?
Net değil abi.
Levni bizim seninle ilk durduğumuz yer mi? Atlıyorum kafasına. Luzi çıksana sen. Luzi sen çık.
Aa orayı bilmiyoruz, orayı bilmiyoruz. Orayı oynama.
Siz nereye oynuyorsunuz?
Orası iki abi galiba.
Tepe, tepe 2 tepe.
Ha tamam Ozan geldim.
En tepe.
Risk alma.
Burası baygın bu arada.
Tamam risk almıyorum geldim.
Burası galiba 2 bu arada.
Niye yemiyor ya?
Almamışsın Bulut abi.
Alamadım ama. <chuckles>
Ben şu an alıyorum gayet rahat her şeyi.
Bana sıkıyorlardı.
Bravo. Bana da sıkıyorlar da.
Sağ tarafı düştü. Sen nasıl alıyorsun?
Taktiği var ya.
Adamlar ben bayağı hasar attım bu arada abi. Kask gerek hiçbir şey yok.
Tamam şimdi şu yakın üstümüz kaç kişi bunun infosu?
Oynasak mı oraya?
Biri düştü.
İki ha yakın bilmiyorum.
2'ydi. 2 gördüm ama saklanıyorsa bilemiyorum.
Bence de 2 ya. Ben de 2 gördüm.
Gel. Gel gel. Araba araba araba. Arabanız nerede? Araba arkada var mı araba? Arkada var.
Tamam ben bakıyorum ben bakıyorum.
Şurada hani sen bak.
Şurada araba.
Levni ikiniz birden bakıyorsunuz. Sen gel o zaman. Levni gel.
Çıktım abi.
Baktırmıyor.
Tamam. Bulutun açısında kalmaya çalışın. Bomba falan atarız oğlum. Biraz daha sağa verdim Levni.
Tam solunuzda abi.
Arabanın önünde galiba.
Tam sol, aynen o tarafta.
Görünmüyor. Hayır.
Aa en altta. Şurada.
Ay bir tanesi en sağa geçmiş Luzi, dikkat et.
Ah.
Görürsen oradan Luzi. Ay şuradan geliyor, şuradan geliyor Luzi.
Gel abi.
Marked a location.
Yapma lan Luzi.
Ben hiç
Baygına
İmkansız.
göremiyorum ya.
Gözükmüyor ki abi.
denemeseydin keşke. Kendini mi yaktı o?
Beni görmemiş, beni görmemiş. Bir dakika kayaya geçelim. Bekle, bekle.
Gel abi. Beni görmedi. Can basabilir miyiz acaba?
Bir ihtimal. Sola geçecek.
Basarsınız abi.
Basarsın abi.
Basarsınız.
Adım adım sağa geç. Adım adım sağa geç.
Molotof attı. Yanmayız herhalde. Yanmıyoruz.
Tabi bomba varsa atsana abi.
Var. Adam da attı. Ananı avradını ya.
Abi ne? Neye öldüm ben?
Bomba attı.
Alana.
Ne abi?
Alana öldüm lan ben.
Ha alana alana aynen.
Allah'ım yarabbim ya.
Bomba attı alana.
Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır.
Ölür tamam.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Biraz malca bitti ama hoşça.